Kızını kullandı bu plan için. Babanı bile kandırdı ya. Çok güzel konuşmuşsun. Çok ağır konuşmuşsun. Bayağı ikna olmuş. Aklı başına gelmiş, tebrikler.
Önce bir sakin ol. Duydum babamı. İnancı vicdanı el vermedi. Kararı değişmez şimdi onun.
Benim bu eve girmem tam bir yılımı aldı. Tam bir yıl. E bu kadar kolaysa ben de kendimi yerden yere atıp ben de sinir krizi geçirirdim.
Ne bileyim bu kadarında numara yapmıyordur herhalde.
Ya yapma artık. Buna da inanmış olamazsın. Düğünde çevirdiği dümenden sonra birazcık fikrin olmuştur diyordum.
Fikrim olmasa gidip konuşmazdım herhalde. Ne yapayım? Ne yapmamı istiyorsun? Babama rağmen kollarından tutup ne yapayım? Sokağa mı atayım onları ben?
Ben bilmiyorum. Bu kadın burada kalıyorsa ben kalmıyorum. Sen de kalamazsın.
Nereye gideceğiz?
Bilmem, bir otele falan gideriz.
Olur. Kral dairesi mi istersin, balayı suiti mi?
Lobi de olur. Buradan gidelim de.
Babam yarın bir çözüm bulacağız dedi. Sonsuza kadar burada kalacak değiller ya.
Uyuz uyuz konuşma Ömer. Aksiyon al biraz.
Şükran'ın yüzünü gördünüz mü? Yazık. Hayır ben bir yandan onlara da çok üzülüyorum.
Üzülme. Nisa vicdana üzülme. Numara yapıyor o. Yalan söylüyor, ben adım gibi biliyorum. Onun öyle hayatına çeki düzen vereceği falan yok. Tek derdi var, bizim dibimizde olmak. Pardon. Ömer'in dibinde.
Anlamadım o... Onun derdi Tahir abimle değil mi?
İkisiyle de demek ki.
Gamze doğru söylüyor. Özür diledi diye yani yaptıklarını unutmamamız lazım. Haklısın. Hadi yürüyün. Hadi, hadi.
Bak. Nisa en azından anlıyor.
Gamze delirtme beni.
Sen beni delirtme. Yüce gönüllü Ömer.
Yarın ne olacak baba? Nasıl bir çözüm bulacaksın?
İş bulacağım dedi.
Evet, iş bulacağım Tahir. Sonra da kızımı alıp buradan gideceğim. Ben de burada kalmaya meraklı değilim. Kimseye yük olmaya da niyetim yok.
Nilüfer hadi. Geç oldu kızım. Sen al anneni. Gidin yatın. Herkesin sinirleri yeterince bozuk. Sabah salim kafayla bakarız.
Hadi anne.
Bak Vicdan, bu akşam sana kapımı açtıysam bu önümde benden af dilediğin için değil. Burada kalıyorsan bu kızın hatırına. Sakın aklından çıkarma.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hayırlı geceler.
Bir gecede değiştiğine inanmıyorsun değil mi baba?
Onu zaman gösterir.
Zamanla göreceğiz demek ki o zaman. Bakıp göreceğiz, uzun uzun göreceğiz yani.
Yapma, yapma Şükran'ım ne olur yapma.
Hmm.
Baba. Görüyorsun halini. Yapılır mı bu Şükran'a ya baba? Tamam, tamam. Ne olur gitsin.
Baba Şükran'ı üzme diyordun sen bana. Al şimdi kendini ağlatıyorsun baba.
Allah'ım ya.
Şükran, kızım, seni ne kadar üzdüğümü, kırdığımı biliyorum. Keşke yaşanmasaydı bunlar. Ama inan o kızın da bir günahı yok. Ben onu ortalıkta bırakamazdım. Düşene vurulmaz. Ben yapamam.
Gidecekler ama değil mi baba? Zamanla görmeyeceğiz yani burada.
Olur mu öyle? Elbette gidecekler. Aksi düşünülür mü?
Hah, duydun babamı değil mi? Toparla kendini Şükran. Ne olur hadi.
Sağ ol baba.
Hadi al karnını. Gidin bir an önce. Hadi.
Hadi, hadi, hadi Şükran. Hadi. Hadi abi.
Abla, abla lütfen sen bir şey söyle Gamze. Bak kalmayacağım diyor. Nereye gideceğiz ya biz gece gece?
Allah Allah, sen nereye geliyorsun ya? Ben oğlumu alır giderim.
Görüyorsun değil mi? Sırf inat yapıyor, sırf.
Ya Gamze tamam haklısın da Ömer de haklı. Gecenin bir körü nereye gidilir?
Ha, cehennem bile buradan iyidir.
Laflara bak laflara.
Yapmayın. Ne olur bari siz yapmayın. Zaten Şükran çok ağladı. Zor zapt ettim kızı. Kapıdalar hadi bekliyorlar. Hadi.
Haklı. Haklı. Neyse onları bir uğurlayalım da biz seninle sonra konuşuruz.
Şükran, kızım. Nilüfer'in halini görüyorsun değil mi? Gencecik kız. Tertemiz de. Kurtulmak istiyor bu bataktan. Allah muhafaza o da mı kötü yollara düşseydi? Bir canı kurtarmak ne kadar değerli, ne kadar hayırlı kızım. Allah bu yaptığımız iyiliği karşılıksız bırakmayacaktır. Gamze kızım, gerçeği söylemem gerekirse ben bu geçmişte yaşananlarda suçum olduğunu düşünüyorum. Eğer mümkünse de telafi etmek istiyorum.
Baba, ya vicdanın burada olduğu duyulursa ne yapacağız? Ne diyeceğiz etrafa? Konuşacaklar. Sanki az rezil olmadık, yine olacağız ya.
Kim ne derse desin. Ben bir Allah'a hesap veririm. O biliyor, görüyor. Ben yanlış bir şey yapmıyorum.
Telefonum yok.
Ben çaldırayım abi seni.
Yok yok, gerek yok. İçeride unuttum biliyorum. Ben hemen alıp geliyorum.